Bir hastalıktan bahsetmek istiyorum yine aynı eksi gibi. Eksi de şimdi menopozdan önce kızların her zaman hani yedikleri yemekten, stresten, işte istekleri olmayanlar, kızların da bir de hayalleri erkeklerden daha fazla olduğu için, beyinleri analiz çalıştığı için çok hayal kırıklığına uğrarlar ve duygusal bir yaratıklar. Her şeyi kalbe bağlarlar ve herhangi bir etkide ya da bir işte bir kavgada ya da bir kalp kırıntısında gerçekten hormon dengeleri berbat bir şekilde bozuluyor ve bizim için ortaya P C O S diye bir hastalık çıkarıyor. Polycystic Ovarian Syndrome. Kist hastalığı kadınlarda dediğimiz. Bu da rahmin bir kenarında işte ovül, hani yumurta düştüğü yerin kanalında oluşuyor. Ve o yumurtayı artık ya izin vermiyor inmesine, işte adet dediğimiz adet süresi bozuluyor. Bazen üç ayda bir oluyor, bazen ayda iki kez oluyor. Ben en son araştırmada dokuz ayda bir olanı görmüştüm. Bu çok sıkıntı yapar. Sadece adet değil, bu hormonlar değiştiği zaman testosteron yükselir. Testosteron yükseldiği zaman strese sokar, her zaman kavga yapar, ters sertleşmesi yapar, gıdıda tüylenme yapar burada. Boyunda siyah lekelenme yapar. İnsülin direncine katkı katkı sağlar ve ondan sonra kilo aldırmaya başlar ve o kilo çok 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 zor kaybetmesi olur. Yani vermesi çok sıkıntı olur. Bakın bir küçük yoldan çıktık. Küçücük stres dedik ve bir hormon dengeleşmesi bozulma dedik. Nerelere açıyor? Polikist oluyor. Hamileliği zaten orada bir tek Allah yapabiliyorsa yapar. Çünkü unutun, yumurta inişi yok, ebatlar düşüyor, işte testosteron yükseliyor, gıdıda tüylenme çıkıyor, ses sertlenmesi, kavga, hiçbir şeye dayanmamak. Bunlar hepsi küçücük bir yoldan başladı. Stres hayattan, yemekten, basit bir şeylerden dikkat etmesek böyle bir yol açıyor bizim için. Ve menopozda da şunu yaratıyor bizim için. El titreşimi yapar, elin üzerinde lekelenmeler yapar, kalp ritminin bozulmasını bazen yapar. İşte menopozdan sonra insan der ki hani benim semptomlar var. O semptomları, ağır semptomları gerçekten yaşattırır. Hatta ve hatta rahim kanserine kadar yol açabilir. Bakın çok basit bir şeylerden başlıyor. Türkler eskiden atalarımız çok güzel bir laf söylemiş. Damla damla göl olur. Gerçekten de damlayla bir göl yapılır. Ve insanın vücudu bunu çok yıllardır bize gösteriyor. Ya bir damladan başlayan bir olay bir bakıyorsunuz bitmiyor. Hiçbir bir artık dönüşü de kalmıyor. Bu yüzden burada X'de ilk olarak menopozdan önce konuşacağım. Ondan sonra menopozdan sonra konuşacağım. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar yine arginin var. Yine bizim için erkeklerde spermi artırarak ve seminal suyu artırarak dedik ve kaslarda erektil fonksiyonu, disfonksiyonu iyileştirerek burada aslında kadınlarda çok önemli bir şey yapar. Bir, bizim için yumurta sayısını artırıyor. Men- bu menopozdan önce. Menopozdan sonra çok önemli bir şey. Kanser hücrelerinin üzerine ya da yok edilmesinde destekçi oluyor. Yani antitümör etkisi gösteriyor. Bu çok önemli bir şeydir.
Yumurtanın oluşumunu yükseltiyor. Menopozdan sonra antitümör etkisi gösteriyor. Ve bu bizim için aslında hani kalp ve damar sistemin hızlı bir şekilde çalıştırdığı için bizim için urogenital dediğimiz endokrine sistemini, yani hormon sistemini bizim için çok güzel bir şekilde çalıştırıyor. Yani hormonlarımızı tekrardan yavaş yavaş tedaviye, yavaş yavaş dengeleşmeye getiriyor. Bizim için bu çok faydalıdır. Yumurta adeti ve bizim için antitümör etkisi menopozdan sonra.
Bu bahsettiğimiz L-arginindi, doğru mu hocam?
Doğrudur, doğru.
Evet.
Levoarginin. Ginseng arkadaşlar burada. Kadınlarda bizim için dediğimiz gibi erkeklerde testosteronu yükselttiği için kadınlarda bizim için menopozdan önce progesteron üzerinde ve estrojen üzerinde etki gösterir. Niye bu etkiyi gösteriyor? Çünkü bizim bir prolaktin hormonumuz var. Süt hormonu eğer biliyorsanız. Ve polikist olan hanımlar bir bakıyorsun hamile değil, hiçbir şey yok. Prolaktin hormonu bayağı yükselir ve işte göğüs ağrısı yapar, göğüs şişmesi yapar ve gerçekten sıkıntıya sokar hanımları. Burada bizim için o ikisini dengeleştirerek prolaktin üzerinde etki gösterir ve bizim için hormonları yavaş yavaş bir şekilde dengeleştirmeye başlar ve çok önemli bir etkisi var cinsel isteği fazla yaparak. Daha önemli şey bizim için yumurtanın ebatlarına etki gösterir. Yumurtanın ebatını büyütmeye başlar. Ve bizim için menopozdan sonra ginseng bizim için semptomları azaltmaya başlar. Ve el lekelenmesine etki gösterir. Oradaki etki kalmasın. Bakın çok önemli bir şey. Sizin için hem menopozdan önceyi konuşuyorum, menopozdan sonrayı konuşuyorum. Biraz lütfen dikkat edin burada. Ginseng manası hayat bitkisi. Biz ginseng'i konuştuğumuz zaman burada konumuz sadece işte ovary ve kadınsal hormonlar ve kadın rahmi olduğu için burada konuşuyoruz. İnanın ben ginseng'i istesem yalnız ginseng konuşayım.
Evet.
İnanın öyle bir şey yapmamız gerekiyor, bir zoom yapmamız gerekiyor, yirmi dört saatten fazla ister. Yani araştırma, ha bu arada araştırma göstermeden sadece nelere nasıl faydasını konuşursak inanın yirmi dört saat ister. Ama burada sadece vurgumuz hani cinsel ürünü olduğu için sadece burada iki kelimeyle bitiriyoruz. Yoksa ciddi bir derecede faydası vardır. Hele hele Matrix üzerinden bizim beynimizden ve cildimiz üzerinden emilim yaparak ve direkt tüm hücrelerimize kanımızda dolaşarak inanın bizim her hücremizde çok güzel bir şekilde etki gösteriyor. Kansere karşı etki gösteriyor, kalbe karşı işte etki gösteriyor, damarlardaki kolesteroldür, yağdır, ve zararlı yağdır, e, migren üzerinde. Yani ben sizin için konuşsam cinsengi sabaha kadar bitirmeyiz. Burada sadece hani cinsel hormonu, evet cinsel hormonu üzerinde desteği vardır. Burada arkadaşlar kırmızı yonca üzerinden bir şey yapıyorum. Burada direkt menopoz üzerinde bu ürünü, daha doğrusu vurgusunu yapmak istiyoruz. Şimdi biliyorsunuz semptom diyorum da semptom, ya menopoz semptomu nedir yani? Biz bunu bir bilelim. Bir, bizim için kemik erimesi var. Menopozda kemik erimesi olur. İlk olarak.
En yoğun ve en korkutucu olan o herhalde hocam, değil mi? Kemik erimesi.
Tabii tabii o yürümemek olur. Ondan sonra Allah korusun bir şeyde bir yere değerek kırılma başlar, kemiklerde eklem ağrıları. Ya ciddi derecede zararlı bir şeydir kemik erimesi ve bizim için ilk olarak burada kemik erimesine Karşı savaş açar. İkinci semptom dediğimiz menopoz semptomları cilt kuruması ve üzeri lekelenmesi. Hani belki görmüşsünüz, menopozdan sonra hanımların elinde lekeleşme başlar. O lekeleşme aslında cilt kuruması ve melanin etki kalmadığı için oluşmaya başlar ve bunun karşısında savaş gösterir. Bir daha şunu söyleyebilirim. E, bu da yeni bir bilgi olacak. Birçok kadının semptomu sedef hastalığa yol açar. Menopoz semptomu dediğimiz sedef hastalığa yol açar ve bizim için bu hastalıklar oluşmasın diye savaş açar. Ve dikkat ederse buradaki hanımlara şunu söyleyeyim, belki çoğu da bunu biliyor. Menopoz durumuna girdikleri günden beri saysalar bir ay iki ay sonra kolesterol testi yaptıkları zaman bir bakarlar kolesterolleri bayağı yüksek çıkmış. Yağ oranı kanda bayağı ciddi bir derecede seviyesi yükselir ve burada bizim için kolesterol seviyesini dengeliyor. Aslında bir kalp dostu diyebiliriz burada. Çünkü kan basıncını da düzenler. Niye? Kolesterol yükseldikçe zaten kan basıncı da bir taraftan yükselmeye başlar ve burada bizim için kolesterol kan basıncını e, düzenlemeye başlar. Bazı kadınlarda soğuk algınlığı gibi titreşim olur. Chillness deriz biz ona semptom olarak. O semptomları bizim için yok eder ya da savaşır onun için ya da bazı en son olarak da şunu söyleyeyim, alerjik reaksiyonlar oluşturmaya başlar. Bizim için ala, alerjik reaksiyonu bozulmasın diye o alerjik reaksiyonun üzerine savaş açar. Burada bir tane ürün var. İnanın Türkçesini bilmiyorum. Muira puana diyeyim. Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Aslında bu bitkinin ilk olarak yaptığı şey menopozdan önce polikist üzerine net bir şekilde çalışır ve adet bozukluğunu düzelir. Hormonların üzerine ve polikist üzerine çalışıyor. Ve adet Muira puama.
Hangi içerikten bahsediyoruz hocam şu anda?
Bu bizim için adet bozukluğunu net bir şekilde düzenliyor. Nasıl? Bir taraftan hormonların üzerine dengeleştirme olarak çalışıyor, bir taraftan da polikist üzerine çalışıyor. Ve menopozdan sonra etkisi bizim için istek artırıcı ve cinsel sağlık olarak geçiyor. Çünkü biliyorsunuz menopozdan sonra bu kadar semptom yaşayan hanımlar gerçekten cinsel olarak etkileri bayağı düşer. O, o düşmesini iyileştirir. Ondan sonra zencefili biliyorsunuz. Zencefil burada bizim için aslında hem cinsel artırıcıdır. Yani bir libido dediğimiz etki gösterir. Ancak burada benim yani sevdiğim şey çalışmalarda gösterdiği benim için en güzel şey polikist üzerine çalışıyor menopozdan önce ve endometrium kası üzerine çalışıyor. Rahim kasını daha güzel ve sağlıklı bir şekilde etkiliyor. Bu bizim için yarın öbür gün hani polikisti iyileştirdikten sonra bir dölleşme olursa o rahim bölgesi o yumurtaya ya da o dölleşmiş yumurtayı daha iyi bir şekilde, sağlam bir şekilde tutsun ki düşme yaşamayalım. Bu çok önemli.
Düşük riskini azaltıyor yani.
Aynı. Ve burada dediğim Daha önemli bir şey daha var. Arkadaşlar, polikist over sendromu iyileştiriyor. Bakın orada etki gösteriyor ve bu gerçekten çok önemli bir şeydir yani.
Hocam zaten şu anda bu çocuk sahibi olma durumuyla alakalı insanların bir kısmı çocuk sahibi olamıyor. Yani gebe kalamıyor. İnfertilite dediğimiz. Bir kısmı da gebe kaldıktan sonra çok yoğun düşük riski oluşuyor.
Doğru.
Yani beş defa, altı defa, yedi defa düşük yaşayan, dolayısıyla artık gebe kalmaktan korkan insanlar var. O yüzden bu söylediğiniz hem gebe kalmaya etkisi anlamında hem de gebe kaldıktan sonra onu koruma, tutma, düşük riski bir zemin anlamında çok önemli.
Tabii, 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 tabii. Tabii endometriyum, yani biz hormonları dengeleştirdik, işte polikisti iyileştirdik. Evet, gebe kalabilirsiniz dedik de ama eğer endometriyum dediğimiz rahim kası iyi değilse, hazır değilse hiçbir şey yapmadık demek. Ve maalesef bunu bir şekilde etki göstermemiz lazım. Ya burada küçük bir basit bir tekrarlama yapayım arkadaşlar. Ürünümüz aslında menopozdan önce ve menopozdan sonra çalışıyor. Yumurtanın ebatıdır, yumurtanın adetleridir, on sekiz milimetreden mikrometreden fazla yapmasıdır ve bizim için polikist üzerine çalışıyor. Lekeleşme dediğimiz gıdıda testosteron yükselmesi, insülin direnici olmasın, kilo alma olmasın, rahim endometriyum kasını güçlendirmedir. Menopozda işte antitümör çalışması, e, menopozda cilt, menopozda diğer dediğimiz tansiyondur, kolesteroldür. Bakın bir üründe ne kadar fazla etki görüyoruz. Ya bunu aslında inanın on yaşından on bir yaşından kızlar, benim elimin altında olan kızlar olsa kullandırırım yani. Çünkü kalite olarak bu bizim organlarımız, cinsel organlarımızı tamamen yetiştirip tamamen sağlıklı bir şekilde çalıştırır ve unutmayın en önemlisi bizim rahim kanseridir. Yani rahim kanseri yakalanmayalım diye e, bunu e, şey kullanmamız gerekiyor. Peki son olarak şunu söyleyeyim. Meme kanseri oluşmasın diye kullanabilir miyiz? Prolaktin dedik ya, gerçekten orada mutlaka kullanın. Yani mutlaka kullanın ki görüyorsunuz o kadar meme kanseri o kadar çok ki artık aşı yaptırıyorlar. Hanımlar için söylüyorum, gerçekten buna dikkat edin. Biz erkeklere prostat dedik, sizi unutmadık. Sizin için daha iyidir ve siz gerçekten ürün kullanmakta erkeklerden daha iyisiniz.
Hocam şimdi şöyle diyebilir miyiz? Bize hep hastalık sorulur hocam. Şu hastalıkta hangi ürünü kullanalım diye sorulur. Ben eğitimlerimde bu sorunun yanlışlığını göstermeye çalışıp doğrusunu öğretmeye çalışıyorum. Doğrusu şu: bizim ürünlerimiz ilaç değil, ihtiyaç.
Doğru.
Vücudumuzun en temel ihtiyaçları bu ürünler. Biz vücudumuza bu ihtiyaçlarını verdiğimiz zaman vücut ihtiyacı olan ham maddeyi aldığında, ihtiyacının karşılanmadığında ortaya çıkan problemlerin tamamından kurtulmuş oluyoruz. O yüzden on yaşındaki bir genç kızın da bunu kullanması herhangi bir rahatsızlığı olduğu için değil, vücudunun ihtiyacı olduğu için ileride bu rahatsızlıklara yakalanmasın diye koruyucu hekimlik bağlamında önem arz ediyor.
Evet. Evet.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Peki hocam, söyleyecekleriniz bittiyse sorulara bakabiliriz. Bana da gönder.
Tabii tabii.